Ülgen, göğün dokuzuncu katında yaşayan iyilik tanrısıdır. Türk mitolojisinde o, evrenin düzenini sağlayan ve dünyaya yaşam veren bir güçtür. Ülgen, iyilik ve ışığın temsilcisidir, karanlık güçlerle ve kötülükle sürekli bir mücadele içindedir. Onun görevlerinden biri, dünyayı ve insanları korumaktır. Ülgen genellikle uzun beyaz sakallı, güçlü ve bilge bir adam olarak tasvir edilir. Başında altın bir taç, elinde ise bir asa taşır. O asanın ucu, ışık saçar ve kötülükleri yok eder. Ülgen, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir bilgedir, insanlara doğru yolu gösteren ve onları kötü ruhlardan koruyan bir rehberdir. Ülgen'in evi, göğün en yüksek katı olan dokuzuncu kattır. Bu yer, ışığın ve iyiliğin kaynağı olarak bilinir. Orada, ona hizmet eden iyi ruhlarla birlikte yaşar ve evrenin dengesini gözetir. Ülgen'in evi, aynı zamanda kutsal bir mekandır, burada sadece saflar ve temiz kalpliler bulunabilir. Ülgen, Türk mitolojisinde iyilik ve ışığın en büyük temsilcisidir. Evrenin koruyucusu ve rehberi olarak, hepimizin içinde yaşayan iyiliği hatırlatır. Unutmayın, her karanlığın sonunda bir ışık vardır ve o ışık, Ülgen'in ışığıdır.